Kullanıcı Deneyimi Tasarımı Ünite 7 Özet. Arayüz tasarımı sürecini ve bileşenlerini açıklamak. Kullanıcı arayüzü tasarımı, disiplinler arası bir alan olması ile birlikte temel tasarım ilkeleri çerçevesinde geliştirilmektedir. Pek çok kullanıcı arayüzü pencerelerden, diyalog kutularından ve etkileşime yardımcı olan sekmelerden oluşmaktadır. Tasarımcılar kullanıcının etkileşim sürecini kontrol edebilmesini sağlayan menüler, alet çubukları ve komut düğmeleri kullanmaktadırlar. Ayrıca seçenek düğmeleri, onay ve liste kutuları ve metin alanları ise kullanıcıların bilgi girmelerini sağlamaktadır. Bunlar ve benzeri elemanlar kullanıcı arayüzlerinin temel yapı taşlarıdır. Grafik bileşenler, widgets olarak adlandırılırlar. Kullanıcı arayüzü tasarımı gelişen teknoloji ile sürekli kendini yenileyen disiplinler arası bir alandır. Bu nedenle iyi bir kullanıcı deneyimi ancak yazılım, sistem analizi, içerik yönetimi ve görsel iletişim tasarımı gibi pek çok farklı disiplinden gelen bir ekip tarafından ortaya çıkarılabilir. Bu çok yönlü süreç içerisinde etkili bir arayüz oluşturabilmek için görsel iletişim tasarımının hemen her aşamada büyük önemi bulunmaktadır. Arayüz tasarımı sürecinde grafik tasarımın rolünü açıklamak. Kullanıcı arayüzü tasarımı sürekli gelişen disiplinler arası bir alandır. Bu nedenle iyi bir kullanıcı deneyimi ancak yazılım, sistem analizi, içerik yönetimi ve grafik tasarım gibi pek çok farklı disiplinden gelen bir ekip tarafından ortaya çıkarılabilir. Bu çok yönlü süreç içerisinde etkili bir arayüz oluşturabilmek için grafik tasarımın hemen her aşamada büyük önemi bulunmaktadır. Görsel tasarımdan sorumlu olan grafik tasarımcılar yalnızca ekran yüzeyi üzerinde izlenen görüntüler değil, bireyleri izleyici olmaktan çıkarıp aktif birer kullanıcı haline dönüştüren bir iletişim süreci tasarlamaktadırlar.
Grafik tasarımında kullanılan ilkeleri sıralamak. Arayüz tasarımı sürecinde tasarımcıların içerikteki unsurları organize etmek için kullandıkları temel tasarım ilkeleri bulunmaktadır. Bunlardan başlıcaları denge, vurgu, ritim, hiyerarşi ve bütünlüktür. Gestalt ilkelerini sıralamak. Görsel algı ile ilgili yapılan çalışmalar arasında en iyi bilineni Gestalt teorisidir. Gestalt ilkelerinden biri olan yakınlık ilkesi, objeler arasındaki mesafenin onları nasıl bir bütün veya alt gruplar halinde algılamamızı etkilemesiyle ilgilidir. Benzerlik ilkesi çerçevesinde gruplama ise birbirine benzer şekil, renk, boyut veya konum, yakınlık ilkesi, açı veya değer gördüğümüzde gerçekleşmektedir. Görsel algımız devam eder nitelikteki formları tamamlamaya ve bütünü görmeye yatkındır. Devamlılık ilkesinin grafik tasarım dili içerisinde pek çok örneği bulunmaktadır. Devamlılık ilkesi ile bağlantılı olan tamamlama prensibi ise görsel algımızın açık veya ayrı parçalar halinde olan şekilleri kapalı ve birleşmiş halde algılamaya olan eğilimimiz ile ilgilidir. Simetri ilkesi kompleks görünümlerini ayrıştırarak algılamaya olan yatkınlığımızla ilişkilidir. Son olarak görsel algının temel ilkelerinden biri olan şekil-zemin ilişkisi ise objeleri çevreleri ile birlikte nasıl algıladığımızla ilgilidir. Tasarım süreci içerisindeki ögeleri sıralamak. Arayüz tasarımı sürecinde kullanılan başlıca ögeler: sayfa düzeni, renk kullanımı, ikon ve sembol kullanımı, tipografi, bilgilendirme tasarımı ve animasyon kullanımıdır. Hangi platform için düşünüldüğü fark etmeksizin tüm tasarımların özünde vazgeçilmez olan amaç ise işlevselliktir. Arayüz tasarımı, kullanıcılar için istedikleri eylemi gerçekleştirmelerini sağlayacak olan bir araç niteliğindedir. Ancak günümüzde amaçlarını gerçekleştirdikleri etkileşim sürecinin çok fazla ön bilgi gerektirmeyen, kolay, keyfi ve sonuçları öngörülebilir olması gerekmektedir. Bu nedenle Kullanılan görsel elemanlar bu sürecin her aşamasında büyük öneme sahiptirler. Arayüz tasarımının ilkelerini açıklamak. Kullanıcı arayüzü tarihi boyunca çeşitli yazar ve araştırmacılar kullanıcı arayüzü tasarımının ilkelerini tanımlamaya çalışmıştır. Bugüne kadar geliştirilen pek çok ilke araştırmalara dayanmaktadır ve değişen teknoloji ve kullanıcı ihtiyaçları doğrultusunda gelişmeye de devam edecektir. Bu ilkeler arasında kullanıcı ihtiyaçlarının belirlenmesi, sadelik, tutarlılık, anlaşılabilirlik, ulaşılabilirlik, uygulanabilirlik veya uyumluluk, etkileşim ve ekran kontrolleri ve yönlendirme başlıkları bulunmaktadır.